Sayın takipçilerimiz, yeni bir video haberle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Preveze Deniz Zaferi mesajı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, mavi vatanımızı savunmanın ne kadar önemli olduğunun bilinciyle denizlerimizdeki hak ve çıkarlarımızı korumaya güçlü bir irade ve sarsılmaz bir inançla devam etmekteyiz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Preveze Deniz Zaferi'nin yıl dönümü ve Deniz Kuvvetleri Günü münasebetiyle bir mesaj yayımladı. Erdoğan, 1538 yılında gerçekleşen Preveze Deniz Muharebesi'nde Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanmasının Haçlı donanmasına karşı elde ettiği zaferin Türk denizcilik tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri olduğunu belirtti. Preveze Deniz Zaferi ile Osmanlı Devleti'nin Akdeniz'deki hakimiyetinin perçinlendiğini, Türk donanmasının gücünü tüm dünyaya gösterdiğini belirten Erdoğan, tarih denizcilerimizin hüküm sürdüğü tüm denizlerde barışın, huzurun, adaletin hakim olduğunu kaydetmiştir. Preveze Deniz Zaferi gibi nice şanlı zaferlerle dolu bir geçmişe sahip olan deniz kuvvetlerimizin devraldığı bu büyük mirası güçlendirerek geleceğe taşıyor olmasıyla iftihar etmekteyiz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, üç tarafı denizlerle çevrili ülkemizde denizlerimizin emniyetini sağlayan deniz kuvvetlerimiz köklü ve saygın tarihinden aldığı güçle birlikte gelişmiş imkan ve kabiliyetleri, nitelikli personeli ve üstlendiği tüm görevlerde elde ettiği başarılarla milletimizi gururlandırmaktadır ifadelerini kullandı. Son dönemde dünyada ve özellikle Akdeniz'de yaşanan hadiselerin kendilerine her alanda olduğu gibi denizlerde de çok daha güçlü olmaları gerektiğini gösterdiğini belirten Erdoğan şu ifadeleri kullandı. Mavi vatanımızı savunmanın ne kadar önemli olduğunun bilinciyle denizlerimizdeki hak ve çıkarlarımızı korumaya güçlü bir irade ve sarsılmaz bir inançla devam etmekteyiz. Hazır ol cenge, istersen sulhu salah diyen ecdadımıza kulak vererek ülkemizde, bölgemizde ve tüm dünyada barış, huzur ve güvenliği daim kılmak için ordumuzun tüm unsurlarının olduğu gibi deniz kuvvetlerimizi de yerli ve milli imkan ve kabiliyetlerle donatmaktayız. Bugün dünyada kendi savaş gemisini milli imkanlarıyla tasarlayan, inşa eden ve idamesini gerçekleştirebilen 10 ülkeden biri olarak mavi vatanımızı korumak, dostlarımızın emin olmasını sağlamak, haklarımıza göz dikenleri caydırmak için deniz kuvvetlerimizi güçlendirmeyi sürdürmekteyiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Preveze Deniz Zaferi'nin yıl dönümü ve Deniz Kuvvetleri Günü'nde vatan için mücadele eden bütün kahramanlarımızı ve şehitlerimizi şükranla anıyor, deniz kuvvetlerimizin tüm mensuplarını en kalbi duygularımla selamlıyorum dedi. Kıymetli izleyenler, Türkiye ve dünya gündeminden en sıcak gelişmelerden anında haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmında görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.